Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda size çok sorduğunuz şu soru var ya, hocam benim işte sıralamam 300 binlerin üzerinde, ben mezuna kalmalı mıyım? Kalırsam nasıl çalışacağım? Nasıl olacak? Bunları sordunuz bana. Ben de böyle çok fazla gelince dedim ki böyle bir video çekelim, biz bununla ilgili de sizlere bunu aktaralım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Her birinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Bu yılki YKS'nin başarısızı yoktu. Her biriniz başarılıydınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Evet, mezuna kalan bir grubumuz zaten var. Barajı geçemeyen arkadaşlarımız. Yerleşecek olsa bile mezuna kalmak isteyen ya da kalmayıp evet bu YKS'nin sürüncemesinden ve stresinden sıkılmış olan bir grup var. Bir tane öğrencim şunu söyledi. Hocam dedi, ben mezuna kalmak istiyorum. Fakat ailemin baskısından o kadar sıkıldım ki hani nasıl bir yol izleyeceğimi bilemiyorum. Bunları cevaplıyor olacağım bu videoda. Öncelikle şunu söylemek istiyorum çocuklar. Evet, mezuna kalmak sizin kendi isteğinizle şu an eğer elinizde bir puanınız varsa, ortalamada aslında bir yerlere yerleşebilecekseniz ama bu bölümlere asla ve asla gitmek istemiyorsanız kesinlikle mezuna kalmalısın arkadaşım. Yani bu meslek seçimi dediğimiz, hayat dediğimiz şey böyle bir şey değil. Yani ben gideyim, ben kurtulayım ama ben pes ediyorum, ben bırakıyorum bu işi demekle olmuyor arkadaşlar. Çünkü yarın öbür gün gideceğiniz çok yani sizinle hiç alakası olmayan bir bölüm. Siz yıllarca sayısal bölümden mezun olmuşsunuz. Yani sayısal fizik, kimya, biyolojiyle haşır neşir olmuşsunuz. Matematiği çok seviyorsunuz, örnek veriyorum. Ama bu sınavda talihsizlik yaşadınız. Bir yığılmanın olduğu aralığa denk geldiniz. Ve tercih yapsanız bile hangi bölümün gelip gelebileceğini kestiremiyorsunuz. Şimdi bu aşamada, şimdi güzel çocuğum benim, gideceğim bölüm seni mutlu etmeyecek ya da bir yığılmanın olduğu bölüm varsa sayısal öğrencilerimizin %80'i, yani 350 bin bantının üstünde kalan grup. Eğer sayısaldan örnek veriyorum 367 bininciysen sen. Biliyorum ki eşit ağırlıktan tercih yapacaksın. Ama senle mesela bugüne kadar biz eşit ağırlıkla ilgili bir bölüm konuşmadık mesela. Senin hayalin, hedefin iyi bir mühendis olmaktı, iyi bir mimar olmaktı. Ve bu yılda 12. sınıfsın. Çocuğum tabii ki de mezuna kalacaksın. Ama diğer bir senaryo, sen mezuna kalmışsın zaten ve mezuna kalmış halinle mühendislik fakültesine yine giremiyorsun. O zaman sen ne yapmalısın?
Yapacağın şey çok belli. Alacaksın kendini, bir aynanın karşısına geçeceksin ve sen bu hayattan ne istiyorsun? Beklentin ne? Bu soruları soracaksın kendine. Bu soruları sorarken de arkadaşlar gerçekten kendinize dürüst cevaplar verin. Yani gidip herhangi bir bölümü okuyup, yani çok da burada şey söylemek istemiyorum ama üniversiteli işsizler kervanına katılmaktansa tüm samimiyetimle söylüyorum çocuklar. Hani burada bakın birçok insan sizlere destek vermeye hazır. Eminim ki ailelerinizle de bunu konuştuğunuzda, yani anneciğim, babacığım ben mezuna kalmak istiyorum. Yani mezuna kalacağım ve ben bunu bir daha deneyeceğim dediğinizde kabulüm, ekonomik koşullar direkt karşınıza çıkacak. İşte tekrardan bir dershaneye mi gönderelim çocuğum seni? İşte şunu mu yapalım, bunu mu yapalım diye bir sürü belki strese gireceksiniz. Hayır tabii ki de çocuklar, dershane mi kaldı Allah aşkına artık ya. Yıl olmuş 2020. Yani inanın tüm samimiyetimle söylüyorum. Dershaneye gitmek inanılmaz yorucu, inanılmaz bir külfet ya. Şimdi dershaneye gidiyorsunuz. Dershane senaryosunu çizeceğim sizlere. Hiç gerek yok. Bir, gidiş için ayrı vakit kaybediyorsunuz. Geliş için ayrı, eve dönüş için ayrı vakit kaybediyorsunuz. Akabinde yorgunluğunuz cabası. Sonrasında dershane, yani çok arkadaşlar yine de özür dileyerek söyleyeceğim ama dershane öğretmenlerinin, çok başarılı öğretmenlerimiz muhakkak vardır. Onlar da zaten dershanelerde kadrolu çalışmıyordur arkadaşlarım. Nasıl çalışıyorlardır? Örgün bir okulda görev yapıyordur. Örnek veriyorum, beraberinde akabinde akşam gidiyordur. Hafta sonları gidiyordur. Şimdi öğretmenimiz zaten üstün bir performansla çalışıyor. Orada da bunları düşünmeniz lazım. Şimdi bu noktada dershaneye gitmek, şunu söyleyeceksin bana. Hocam ben dershaneye gidemediğim noktada nasıl konu eksiğimi kapatacağım? Bir kere kendine zaten, şimdi onlardan da bahsediyor olacağız. Eğer mezuna kaldıysan, sen artık 2021 tayfaysan kendine bir kere bir konu metre yapman lazım. Konu metre adı üzerinde değil mi? Bu konu analizini yapacağın, hangi konularını bitirdiğin, hangi konularda eksik olduğunu belirleyebileceğin bir tablo olacak konu metre. Şimdi sen bunu yaptın ama diyorsun ki ben dershaneye gitmeden bunu yapamam hocam. Hayır çocuğum, bunu pekala dershaneye gitmeden yapabilirsin. Kendini biliyorsun, kendini analizleyebiliyorsun. O zaman konularını çalışabileceğin bir sürü kanal var. Şahane kanallar var arkadaşlar. Ben matematik öğretmeniyim, değil mi? Muhteşem matematik videoları anlatan insanlar var. O kadar güzel trigonometriyi bütün püfleriyle anlatıyor ki. Yani özel ders bile almanıza gerek yok. Yeri geliyor. Ay yine mi yapamıyorsunuz? Yine mi eksiğiniz var? Alırsın konu eksiğinin olduğu bir kısımdan. Belki dershaneye gidip aylık taksitler ödeyeceğine belki bir özel ders alırsın. Bunu yapabilirsin. Onun dışında hiç bunlara ihtiyaç duymadan, dediğim gibi burada bizler motivasyonsa, rehberlikse bizler varız. Konularsa yine bir sürü video var, bizler varız. Yani seni destekleyen çok fazla alternatif kanal var.
Gelelim asıl handikaplı soruya. Asıl handikaplı olan ve en çok sorduğunuz şey şu. İyi de öğretmenim ben matematiği hiç yapamıyorum ve matematikle ilgili o kadar çok sorum oluyor ki yeri geliyor bir kitabı ben hocama çözdürmem gerekiyor diyorsunuz. Ben bu soruları eğer bir dershaneye gitmezsem nereden işte soracağım? Çocuklar, bir, o kadar güzel topluluklar var ki Instagram'da da var. Sorularınızı ücretsiz çözdürebileceğiniz o kadar fazla yer var ki bu ücretsiz kısmı. Sorularınızı ücretli bir şekilde çözdürebileceğiniz yine uygulamalar var. Telefonlarınızda şimdi burada hani uygulama isimlerini telaffuz edemiyorum. Sormak isteyen öğrencilerim varsa ayrıca ulaşabilirler. Bunlar var. Buralardan da ki yine söylüyorum ücretsiz bir programda belki hemen çözdüremezsin sorunu ama ücretli bir programda hemen çözdürüyorsunuz. Zaten süreleri var. Şimdi ücretli program dediğimde yani aylık 40 lira 30 lira falan veriyorsunuz arkadaşlarım. Hani şimdi dershaneye gideceğim. Bu yüke, bu strese gireceğim. Bunları yapacağım ve ben akabinde yorulacağım. Üstüne bir daha başarısız olma ihtimalim var. Bunları diyorsunuz. O yüzden mezuna kalmak mı sorusunun cevabı dediğim gibi bence eğer kendinizde istemediğiniz bir bölüme gidecekseniz, yani istemediğiniz bir bölümde okuyacağınıza arkadaşlar gerçekten yıllarca yıllarca mezuna kalın. Tüm samimiyetimle söylüyorum bunu. Ama dediğim gibi bunu dershaneye giderek değil, bakın sayısalcı öğrencilerin çoğu şey derdi. Ben sayısalcıyım, dershaneye gitmezsem bunları yapamam. Milli Eğitim bile arkadaşlar şu an değil mi? Online çalışmalar üzerine kafa yoruyor. Yani aslında birçok şeyde olayın özü sizde bitiyor arkadaşlar. Sen doğru kanalları, doğru videoları, doğru kitapları, doğru ders takibini, kendini doğru programlarsan bu işi evinde çok pekala yapabilirsin. Yapan çok da insan tanıyorum. Şöyle de bir sıkıntınız olacak. Eğer dershaneye gittiğinizde bana genelde şunu söylüyorsunuz. İşte dershane denemelerinin çok çok iyi olduğundan bahsediyorsunuz. Hocam ben kendimi nasıl analizleyeceğim diyorsunuz. Ya çocuğum, sen eğer kendini, kendi sıralamanın nerede olduğunu görmek istiyorsan yapacağın hareket belli. Türkiye geneli deneme sınavına gireceksiniz. Ben de bunu anlamıyorum sizde. Dershane deneme yapacağı zaman koştur koştur yaldır yaldır girersiniz o dershane denemelerine. Bir de kolay bir denemedir. İyi de alırsınız puanı. Özellikle bahar ayıdır. Rehavete kapılırsınız o ayda da. Nasılsa ben güzel yapıyorum diye. Mayıs ayında yapılan veya Mart ayında yapılan Türkiye geneli deneme sınavına da girmezsiniz. O zaman ne istiyorsunuz? Hayır. Önce bence bunları belirleyin arkadaşlar. Yani ben dershaneye gideyim, işte evden biraz kopayım, biraz daha lay lay lom takılayım diyorsanız evet buyurun gidin. İstediğiniz gibi dershaneye gidin. Dershanede kendinize yeni ortamlar yapın, yeni arkadaşlar edinin. Instagram'da biraz daha bloglarda takılın, bir şeyler yapın. Ama sen eğer hedef odaklıysan bu yıl İstemediğim bir bölüme gitmektense ben istediğim bölüm için bir yıl daha hazırlanacağım diyorsan, evet lütfen otokontrolünü iyi yap. Bir sabah okula gider gibi kalk, hazırlan, evde programını yap ve çalış. Bunların hepsi senin elinde. O yüzden arkadaşlar mezuna kalmalı mıyım sorusunun cevabı yine benim diğer videolarımdaki cevaba döndü. Bölüm. İyi bir bölüm, yani hedeflediğin bölüm neyse, istediğin, hayal ettiğin yer neyse, yapmak istediğin meslek neyse lütfen arkadaşım oraya git. O bölüme git. O bölüme gitmek için de lütfen sınırlarını zorla, gerekli emeği ver, çabala. Hayatınızda sadece 10 ay çalışıyorsunuz. Lütfen çalıştım, çalıştım, çalıştım olmadı diyen öğrencilerim var. Bunları da biliyorum. Ben şuna inanıyorum. Bazı öğrenciler, bazı insanlar çalışmaya yeni başlamıştır. Sen 4 yıllık lise hayatın boyunca, çok özür diliyorum çocuğum, yatmışsındır, ders çalışmamışsındır. Hayatında çalıştığın 2 yılı, ki 12. sınıfta yine çalışmadığını sayıyorum. Mezuna kaldığında çalıştığın o 1 yılı çalışmak sayıyorsun. Ben çok çalıştım diyorsun. Öyle bir dünya yok ya. 4 yıl boyunca, lise hayatı boyunca emek veren, çalışan insanlar niye? Evet, niye çalışıyorlar? Mezuna kalmıyorlar. İlk yılında gidiyorlar. Çünkü çalışıyorlar. 4 yıl çalışıyor arkadaşlar. Her yılı zamanında öğreniyor. Sen bunu yapmamışsın. Aradan yıllar yıllar geçmiş. Mezuna kalmışsın. Tabii ki o açığı kapatman gerekiyor. Çalıştığın üzerine daha fazla çalışman gerekiyor. Lütfen emek vermen gerekiyor. Kendi hayatın için emek vermen gerekiyor. Emeğini ver. Karar ver. Gerçekten kararını ver. Mezuna kalıyorsan da, mezuna kalmaya karar verdiysen de lütfen Ağustos'un 15'inden sonra artık geç kalmadan programını yap ve derslerine çalışmaya başla. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Mezuna kalma kısmı hassasiyet gerektiren bir konuydu. Ben de anlatmak istedim. Sevgiler, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.